Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Karekök yayınlarından seçtiğimiz bir soru var. Parabol konusuyla ilgili güzel bir tekrar yaptıracak soru. Başlayalım. 0 küçüktür x1 küçüktür x2 olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde fx biçiminde tanımlanan bir fx fonksiyonunun belirttiği parabol dik koordinat düzleminde eksenleri aşağıdaki gibi farklı olan A ve B noktalarına kesiyor. B noktasının orijine uzaklığı A noktasının orijine uzaklığının iki katı. X 4 bölü 3 iken bu parabol en büyük değerini almaktadır. Buna göre f eksi x2 nedir? Şimdi başlayacağımız ilk ana yer bilgiler şurasıdır. Şimdi yorumum şudur. Zaten baş katsayı negatif olduğu için kollar aşağı doğru. Birinci kök nedir? X1, x eşittir x1. Şuraya da 0 eşittir. Diğer kökte iki tane kökü var. Bunların ikisi de pozitif, x1 daha küçük. O zaman birinci kök x1 şurası oluyor. Burası da x2 oluyor. Peki. B noktasının orijine uzaklığı şu mesafe. A'nın orijine uzaklığı. Orijine uzaklığı zaten x1'dir. 2 katı. Bu uzaklık x2. Ama y ekseninin alt tarafında kalan bir kısım olduğu için ben ona ne diyeceğim şu noktaya mesela? 2x2 demeyeceğim. Burası bunun uzaklığının 2 katı. 2 tane x1. Uzaklık olarak 2 tane x1 ama x aşağı tarafta olduğu için eksi x. Eksi 2x1. Peki. <clears throat> Başka nereden yola çıkabilirim? Şuradan yola çıkabilirim. Onun için de şöyle bir kalem değişikliği iyi gider bize. Şimdi bir de diyor ki bak dikkat et, bulduğumuz noktayı boşuna bulmadık. Şu nokta B nokta. B noktası. Bunun koordinatları nedir? Koordinatlarını yazalım. X'i 0, Y'si eksi 2 x1. Bu parabolün üstündeyse, şu denklemi verilmiş parabolün üstündeyse bunu sağlamak zorunda. X yerine 0, Y yerine eksi 2 x1 yazalım. Eksi 2 x1 eşittir eksi x yerine 0 verirsem eksi x1 çarpı x yerine 0 verirsem eksi x2 bak. Bunlar karşılıklı birbirini götürür. Eksi eksi de artı yapar. X1'ler de gider. X2 kökü nedir? 2'dir. Yanlış yazmayalım. Şöyle düz yapayım biraz. X2 kökümüz ne olacak? 2. Şimdi köklerden birini bulduk. Diğerini nasıl bulacağız? Diğerini bulurken de şu bilgiyi kullanacağım. X 4 bölü 3 iken parabol en büyük değerini alır. Parabol en büyük değeri ne zaman alır biliyor musun? Tepe noktasının apsisinde. En büyük değerini, pardon, en büyük değeri budur. En büyük yapan değer budur. En büyük yapan değer x eşittir 4 bölü 3'müş. Yani bu simetri eksenidir. Şöyle yapalım. Parabolü tam ortadan ikiye bölen eksen simetri eksenidir. Köklere eşit uzaklıktadır. Tamam mı? X2 kökü burası 2'ymiş. Adım adım gidelim şimdi.
Peki başka ne var bildiğimiz? Bakın şu simetri ekseni şurası. Burada 4 bölü 3. Bunun buna uzaklığı bunun buna uzaklığına eşittir. Yani şuradaki mesafeyi bul. Bunun tamamı 2 idi ya. 4 bölü 3'ü çıkar. 2 kere 3 6. 2 bölü 3. O zaman 4 bölü 3'ten bir 2 bölü 3 daha düşersen ne olacak? 2 bölü 3. Birinci kökte 2 bölü 3 çıktı. Peki. O zaman x1 kökü şuraya yazalım. 2 bölü 3. X2 kökü de 2. O zaman şu fx'in denklemini bir oluşturalım. Fx parabol denklemimiz eksi x eksi x1 yani 2 bölü 3 çarpı x eksi x2. Bu da burada var. Diğeri de buradaydı. 2. Fx'in ben denklemini oluşturdum. Bana neyi soruyor? F eksi x2. Yani sorduğu şuraya yazalım. F eksi x2 de 2 idi. Benden istediği f eksi 2. Her yere de eksi 2 yazarak bitiririm. Eksi 2 yazarsam şöyle yanında yazayım, bir daha işlem yapalım. Eksi 2 eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 2 eksi 2. Düzenlemesini yapalım. <clears throat> Eksi 6, eksi 8 bölü 3. Önünde de eksi var. 8 bölü 3. Bu da eksi 4. Hepsini çarptığın zaman da aradığın sonucun eksi 32 bölü 3 olduğu görülüyor. Parabolle ilgili genel bilgi tekrarı yaptıran bir soru. Denizli.